Ve gelindi Kasım ayına, hastalığına yenik düştü Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi cenazesinden bazı fotoğraflar, cenaze töreninden bazı fotoğraflar gelecek ekranlarınıza. Atlas Tarih'in fotoğrafları. Bu fotoğraflarla ilgili hikayeleri de anlatmaya çalışacağım size. Son yolculuğun özel fotoğrafları bunlar, Atlas Tarih'in. Biraz o fotoğrafların hikayesini de cenaze töreninin başından itibaren aktarmaya çalışacağım. Ekranlara da verelim arkadaşlar o fotoğrafları. Atatürk'ün naaşı 16 Kasım Çarşamba günü Dolmabahçe Sarayı'nın muayyede salonunda üzeri Türk bayrağına sarılmış şekilde katafalka konuldu ve Başbakan Celal Bayar eşliğinde saygı geçidi başladı. 19 Kasım, bir sonraki fotoğrafa geçebiliriz. 19 Kasım 1938 Cumartesi sabahı Profesör Doktor Şerafettin Yaltkaya tarafından cenaze namazının kılınmasının ardından 12 generalin omzunda sarayın dış kapısına çıkarıldı. Sırayla fotoğrafla ilgili bilgiyi tekrar aktarmak isterim. Atatürk'ün naaşı 19 Kasım 1938 Cumartesi sabahı çekilen bir fotoğraf bu. Profesör Doktor Şerafettin Yaltkaya tarafından cenaze namazının kılınmasının ardından 12 generalin omzunda sarayın dış kapısına çıkarıldı. Ve bir başka fotoğraf, ilgi büyüktü aslına bakarsanız Dolmabahçe'den Atatürk ayrılırken Ata'ya son veda sırasında az önce o Betül Mardin'in röportajının tümünü izlerseniz ne kadar kalabalık olduğunu da anlatıyor. O cenaze törenine binlerce kişi akın etmişti. Bir sonraki fotoğrafa yine geçelim. Gülhane Parkı'na götürülmek üzere yola çıkışı bu da bu fotoğrafta. Atanın naaşı top arabasına konularak İstanbul halkının gözyaşları arasında Gülhane Parkı'na götürülmek üzere yola çıktı. Bu da o anlarda kaydedilen bir görüntüydü. Bir sonraki fotoğrafa geçebiliriz. Şimdi elbette güzergah belliydi. Bakın orada Gülhane Parkı'na doğru hareket ettikten sonra Atatürk'ün gideceği güzergah belli olduğu için o güzergahta binlerce kişi atasına son yolculukta veda etmek için yer aldı. Üzeri Türk bayraklı top arabasının üzerindeki naaşı ve etrafta da ilgi vardı. Şimdi o ilginin fotoğrafı gelecek. Bakın cenaze konvoyu öndeydi. Arkada da görüyorsunuz. Fındıklı, Tophane, Karaköy, Galata Köprüsü, Eminönü, Bahçekapı, Sirkeci ve Gülhane Parkı hattı üzerinden Sarayburnu'na doğru yol alındı. Ve kalabalığı görüyorsunuz, binlerce kişi Atatürk'ün cenaze töreninde o güzergah boyuncaydı. Bir sonraki fotoğrafta da Atatürk'ün törenine katılmak için öyle bir kalabalık vardı ki arbede de yaşandı. Yaralananlar da oldu o cenaze töreninde. Çünkü herkes atasına son görevini yerine getirmek istiyordu.
O bütün hayatını bu millete, bu ülkeye adamışken ve sonrasındaki fotoğrafta yine ilgiyi gösterir nitelikte. Ve sonraki fotoğrafa da yine geçebiliriz arkadaşlar. Atanın naaşı kortej saat 11'den sonra Karaköy Meydanı'na ulaşabiliyor. İşte Karaköy Meydanı'nda o gün çekilen görüntüler ve görüyorsunuz Sarayburnu'na getirildiğinde de saray saat 12.30'u gösteriyor. Dolmabahçe'den ayrıldıktan sonra güzergahı da saydım. O güzergah boyunca büyük bir kalabalık karşılıyor Atatürk'ü, Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşını ve son görevi yerine getirmek istiyorlar. Bu fotoğrafta kalalım. Zafer Torpidosu Atatürk'ün naaşını Yavuz Zırhlısı'na nakletmek üzere yola çıktı ve bu da o anlarda kaydedilen görüntülerdi, kareydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde hazırlanan katafalka konuldu daha sonra Atatürk'ün naaşı. 21 Kasım 1938 Pazartesi günü sivil ve askeri yöneticilerle yabancı devlet temsilcilerinin hazır bulunduğu ve yüz binlerin katıldığı büyük bir tören yapıldı. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğru hareket etti. Atatürk'ün naaşı 10 Kasım 1953'te de gerçekleştirilen bir törenle Ankara Rasattepe'de yaptırılan Anıtkabir'e nakledildi. Az önce 1953'te Celal Bayar'ın da yaptığı açıklamaları da getirmiştik ekranlarınıza. İşte yabancı devlet başkanlarının Naim Babüroğlu anlatmıştı. Hayranlıkla baktığı liderdi. Onun cenaze töreninde sadece Türk siyasetçiler değil, dünyadan da isimler vardı.